Umarım da büyümez bu girdap. Alanya'da birbirlerini nasıl etkiliyor bakın. Geçtiğimiz günlerde bu durumu da gündeme getirmiştik. Alanya'da yüksek kira bedelleri nedeniyle 2023 turizm sezonunda kalifiye personel krizi bekleniyor. Otel Kat Hizmetleri Eğitimi ve Dekorasyonu Derneği Onursal Başkanı Başdanışmanı Hakan Halit Yeni 2023 turizm sezonunda büyük bir kalifiye personel krizi olacağına işaret etmiş, altını çizmiş. Umarım büyümeden buna bir çare bulunur. Bakın kiradan başlıyor, ekonomiden başlıyor. Kira, personel krizi de aynı şekilde kamuda da var bu. Sadece turizmde değil. Personel krizi de yakında <clears throat> turizme yansırsa, turizmin kalitesini de düşürürse maazallah, turizm yine dönecek, ekonomi yine dönecek herkese. Burası bir turizm kenti. Bakalım izliyoruz ne kadar kritik bir durumdaymışız.
Alanya'da yüksek kira bedelleri nedeniyle 2023 turizm sezonunda kalifiye personel krizi bekleniyor. Yüksek enflasyonla birlikte ekonomide gelir dengesi bozulurken kontrolden çıkan fiyat artışlarından biri de konutta yaşandı. Alanya'da 3-4 kat artan kira fiyatları barınma krizini tetiklerken turizme yansıması da kalifiye işçi kaybı oldu. Geçen yıl 3-4 bin Türk lirası bandında olan kiraların bir yılda 10 bin lirayı aşması çalışanlar tarafından ödenemez hale geldiği için Alanya'yı terk ettiler. Otel Kat Hizmetleri Eğitimi ve Dekorasyonu Derneği Onursal Başkanı ve Başdanışmanı Hakan Halit Yeni, 2023 turizm sezonunda büyük bir kalifiye personel krizi olacağına işaret etti.
Her zaman söylediğim gibi kalifiye personel konusunda altını sık sık çiziyorum biliyorsunuz. Bu yılda 2023 yılının da kalifiye personel konusunda son derece ama son derece sorunlu bir yıl olacağını düşünüyoruz. Ve şimdiden birçok problemler başladı. Kimi kadrolarını kuramadı, kuranlar eksik kurdular ve hala kadrolarını kurmayanlar var. Dolayısıyla biz 15 yıldır bunu söylüyoruz. Diyoruz ki aman emekçilerinize sahip çıkın, aman emekçilerinize sahip çıkın, yapmayın, etmeyin ve herkes kulak arkası etti. Kimse dinlemedi. Bugüne kadar söylediğimiz hiçbir şeyi hiç kimse kale almadı. Özellikle dinlemesi gerekenler kale almadı. İşveren kesimine çok iş düştüğünü söyledik. Onlar hiçbir zaman kale almadılar. Lojman sorunlarını çözmediler, mesai saatlerini çözmediler. Maddi olaraktan personelin, çalışan emekçinin günümüz şartlarına uygun güncelleştirme ve iyileştirmeler yapmadılar. Yani çözülen hiçbir şey yok. Bugün hala bir odanın içinde 7-8 kişi kalıyor lojmanda. Adamın 50 kişilik lojmanı var ama 300 kişi personeli var. Böyle bir mantık olabilir mi? Bugün Alanya'da Hangi emekçi ev tutabilir, kira karşılığında ödeyebilir? Bugün 8.500 liralık bir kirayı 15.000 liralık kirayla 8.500 lira gelirini nasıl karşılayabilir, nasıl dengeleyebilir? Bu mümkün değil. Bu hayal oldu. Yani Alanya'da bir emekçi ailenin durması, çalışanın gelip burada barınması, ev tutması, turizm sektöründe çalışması mümkün değil. Ancak ve ancak sektöre gelen, dışarıdan gelen sezonluk çalışanlarla bir takviye yapabiliriz. Bunu da yapamıyoruz çünkü burada da lojman problemi çıkıyor karşımıza. Lojmanlar yetersiz, yaşam koşulları iyi değil. Gerektiği gibi, gerektiği şekilde çalışana ve emekçiye önem vermedik, vermiyoruz. Hala da vermemekte ısrar ediyoruz. İşveren elini taşın altına bir türlü koymuyor. Devlet yeterince bu sektöre önem vermiyor. Yani devletten kastım hükümet yeterince bir turizm sektörüne hep üvey evlat muamelesi yaptı bugüne kadar. Gelen tüm hükümetler yaptı, bunlar da yaptı. Hiç durmadan da yapmaya devam ediyorlar. Bir türlü sektörde çalışana sahip çıkamadık, yazık ettik. Ne olacak peki? Bir şey daha söyleyeyim hemen. Şimdi Mart'ta, Nisan'da kadrolarını kuran bir takım azınlıkta olan, yani %10'luk 15'lik otellerden bahsediyorum. Onların kadrolarını o kurmayanlar, hala bekleyenler, Haziran aylarında eleman alacağız, buluruz diyenler o kadrolarını erken kuran otellerin elemanlarını çalıyorlar. Birbirlerine, yani elde kalmış mevcut %50'lik 60'lık bir personel, onu da o oradan oraya alıyor, o oradan oraya alıyor, el altından eleman araklayıp eleman yürütüyorlar. Kardeşim yapmayın bunu, hep söylüyoruz. Kadrolarınızı kurun, lojmanlarınızı büyütün. 300 kişilik kadronuz varsa otelinizde hizmet eden 300 kişilik, 250 kişilik gidin lojman yapın. Mesai saatlerini lütfen ve lütfen mesai saatlerine, yasal saatlere, yasal kurallara dikkat edin diyoruz. Hep söylüyoruz. Çalışana çalışan gibi insan muamelesi yapın. Yoksa 2023'te bu sorun patladı, büyüdü. Şimdi göreceğiz önümüzdeki aylarda daha büyük sorunlarla karşılaşacağız. Ama önümüzdeki yıl ise, yani bir sonraki yılda bir daha çok böyle kar topu gibi büyüye büyüye gelen bu sorunun altından kalkamayacağız.
Sayın Yeni'nin söylediğine göre zaten bazı şeyler başlamış, büyümüş ve sezonda daha da büyüyecek görünüyor. Yani dediğim gibi artık asgari ücretle doğru söylüyor Sayın Yeni. Alanya'da kirada kalması.